Şöyle bir düşünün, her sabah bir memur, diyelim ki adı Özlem olsun, resmi gazeteyi açıyor ve o gün binlerce insanın hayatını etkileyebilecek yenilikler var mı diye bakıyor. İşte bugün o gazeteden çıkan ve hem gündelik hayatımıza, hem sınav adaletine, hem de ülkenin enerji stratejisine dokunan 3 tane çok önemli değişikliği konuşacağız. Gelin bakalım neymiş bu değişiklikler? İşte her şey aslında bu basit ama çok yerinde soruyla başlıyor. Bu soruyu Özlem gibi binlerce kamu görevlisi her sabah kendine soruyor ve bugünkü cevaplar özellikle hafta sonu işi olanlar ve kamu sınavlarına hazırlananlar için gerçekten çok ama çok önemli. Hadi ilk ve belki de en çok kişiyi ilgilendiren değişiklikle başlayalım. Ya hafta içi o koşturmacada işten izin alıp notere gitmeye çalışmak hepimizin ortak derdi, değil mi? İşte bu dert artık tarihe karışıyor. Ezberler bozuluyor. Evet, yanlış duymadınız, artık mümkün. Cumartesi pazar araba mı alacaksınız, vekalet mi vereceksiniz, ne işiniz varsa halledebileceksiniz. Yani artık bütün işleri hafta içine sıkıştırma derdi bitiyor. Bu sadece bir kolaylık da değil aslında. Düşünsenize, ikinci el piyasası için ne büyük bir canlanma demek. Ekonomiye de bir hareket getireceği kesin. Peki sistem tam olarak nasıl işleyecek? Gelin detaylarına bakalım. Şimdi saatler belli, sabah 9, akşam 5. Gayet güzel. Ama burada çok pratik ve önemli bir detay var, aman dikkat. 12.30 ile 1.30 arası öğle tatili. Yani o saatlerde işlem yapılmayacak. Boşuna gidip kapıdan dönmeyin, planınızı buna göre yapın. Peki hangi noter açık olacak? Onu da Türkiye Noterler Birliği'nin web sitesinden anlık olarak takip edebileceksiniz. Çok kolay. Peki, bu nöbet sistemini kim nasıl belirliyor? Şöyle, eğer il merkezindeyseniz içiniz rahat olsun, her hafta sonu en az bir noter kesin açık olacak. İlçelerde durum biraz daha ihtiyaca göre şekillenecek. Adalet Bakanlığı bakacak, bu ilçede ihtiyaç var mı, işlem yoğunluğu ne durumda diyecek ve ona göre karar verecek. Yani hem merkezi bir planlama var hem de yerelin ihtiyaçları göz ardı edilmiyor. Hafta sonu işlerimizi hallettik. Şimdi gelelim gündemdeki ikinci önemli konuya. Bu sefer rotamız Milli Eğitim Bakanlığı. Kamu hizmetinde adalet adına çok önemli bir adım atıldı. Bu konu binlerce memuru ve memur adayını birebir ilgilendiriyor. Kural bakın ne kadar açık ve net. Eğer bir sınav kurulundaysanız ve sınava girenler arasında bir yakınınız varsa artık o kurulda görev alamıyorsunuz. Bu kadar. Bu aslında basit bir yönetmelik maddesinden çok daha fazlası. Liyakat ve şeffaflık adına atılmış çok somut bir adım. Hani o sürekli konuşulan torpil iddiaları var ya, işte onların önüne geçmek ve sisteme güveni yeniden sağlamak için düşünülmüş.
Peki yönetmelik yakın akraba derken kimi kastediyor? Yani kimler bu kapsama giriyor? Şunu söyleyeyim, kapsam epey geniş tutulmuş. Sadece kan bağınız olanlar değil, yani anneniz, babanız, kardeşiniz, çocuğunuz değil. Eşinizin ailesi de dahil. Kayınvalide, kayınpeder, baldız, kayınbirader hepsi bu tanımın içinde. Kısacası ikinci dereceye kadar olan bütün kan ve evlilik bağları bu kurala tabi. Sistemin ne kadar net ve hızlı işleyeceğini de şu adımlardan anlıyoruz. Diyelim ki böyle bir durum tespit edildi. Beklemek yok ama fakat yok. O üye anında görevden alınıyor, hemen yerine bir yedek üye atanıyor ve sınav süreci zerre aksamadan adil bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi yoruma pek yer bırakılmamış.
Ve geldik günün üçüncü ve son maddesine. Bu konu ilk başta biraz teknik gelebilir kulağa ama aslında arkasında Türkiye'nin enerji sektörü için çok stratejik bir hamle yatıyor. Konumuz Kamu İhale Kurumu'ndaki küçük ama etkili bir değişiklik.
Değişikliğin özü aslında şu: kamu ihalelerinde bazı alım kolaylıkları sağlanan stratejik şirketlerin olduğu bir liste var. Bu listede eskiden sadece ÜAŞ yani Elektrik Üretim Anonim Şirketi vardı. Şimdi ise o listenin yanına bir de TEMSAN yani Türkiye Elektromekanik Sanayi Anonim Şirketi eklendi. E ne var bunda diyebilirsiniz. İşte bu küçük ekleme neden bu kadar önemli? Gelin bakalım.
İşte meselenin kilit noktası burası. Bu değişiklik sayesinde Temsan, enerji santralleri için gereken malzemeleri artık çok daha kolay, çok daha hızlı bir şekilde alabilecek. Sonuç ne? Sonuç, enerji ekipmanlarında yerli üretimin güçlenmesi demek. Bu da doğrudan Türkiye'nin enerji arz güvenliğini artırıyor ve dışa bağımlılığı azaltıyor. Yani anlayacağınız bu basit bir madde değişikliği değil, resmen ulusal bir sanayi hamlesi.
Gördünüz mü? Tek bir gün, tek bir resmi gazete ve birbirinden tamamen alakasız gibi görünen üç farklı alanda hayatımıza doğrudan etki eden ne kadar önemli kararlar alınabiliyor. Hadi gelin, şimdi bütün bu anlattıklarımızı şöyle bir toparlayalım. Aslında şu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, noter düzenlemesiyle genel olarak hepimizin yani halkın hayatı kolaylaştırıldı. MEB'teki o akraba ayarıyla kamu görevlileri için sınav adaleti sağlandı. Enerji sektöründeki o küçük değişiklikle de ulusal sanayimiz ve stratejik hedeflerimiz güçlendi. Üç farklı grup, üç farklı fayda. İşte o basit gibi görünen bir belgenin gücü bu. Sıradan bir sabah okuduğunuz tek bir satır sizin yarınki planınızı tamamen değiştirebilir, hafta sonu araba alım satımınızı, kariyerinizdeki bir sınavı ve hatta ülkenin geleceğini bile şekillendirebilir. Peki şimdi size soruyorum. Bugün anlattığımız bu üç değişiklikten hangisi doğrudan sizin hayatınızı etkileyecek? İşte bu üzerine düşünmeye değer.